Sevgili Başak Burçları, Ay Burcu Başak, yükselen Başak Burcu insanları. Hadi bakalım, hazır mısınız? Ocak 2022 sezonu sizlere neler bekliyor? İnşallah diğer videolarda Ocak 2021 demedim. 2022'ye zor alışıyorum ama Ocak 2022 sezonu sizi neler bekliyor? Evet, Ocak ayında neler var bakalım. Başak Burçları. Evet. Arkadaşlar, kıvrımlı bir yol görüyorum. Yol haritanızı belirlemeniz lazım. Bir konuda iki arada bir derede kalmışsınız. Artık bir an evvel harekete geç diyor. Burada bir kayalığın üzerine oturmuş kadın görüyorum. Bağdaş kurmuş, düşünüyor, taşınıyor. Sanki birini hatırasında yaşatıyor ama bir an evvel karar vermeli. Zira bu kötü ilişkiyi daha fazla sürdüremez. Arkadaşlar, karar vermeli diyorum ama bence bu kayaların üzerine oturmuş genç kız sevdiği adama kavuşacak. İlişki ve sorunlar bitiyor. Kaya katı yürekli insanlar demek. Katı yürekli insanlar, belki partnerin ailesi, belki kendi ailesi istemiyor ama bir araya gelip mutlu bir yuva kuracaklarını söyleyebilirim. V harfi çıktı. V harfi demek evlilik işareti arkadaşlar. İki kişinin aynı kökten gelmesi demek. Ruh eşinle güzel bir evlilik yapacağını görüyorum. Hem de yanında dev bir tavşan var. Çok hızlı şekilde gelişen olaylar seni evliliğe götürüyor. Burada bir iş kadını görüyorum arkadaşlar. Tipik işte düzgün giyimli, topuklu ayakkabı giymiş bir iş kadını, çalışan da olabilir, patron da olabilir ve bir tanıtım çadırı var sanki. Tanıtım çadırının içerisinde birisiyle bakın tanışma var. Bazı Başak Burçları bir festival gibi, bir tanıtım gibi yerde karşılaşacakları bir beyle güzel bir aşk yaşayacaklar. Gerçekten de sonu da çok mutlu olacak. Ağacın üzerine tünemiş bir baykuş görüyorum. Baykuş daima astrolojiyi yönetir arkadaşlar ve zihni yönetir. Diyor ki baykuş sana, yeni bir dönemdesin, yeni bir dönemeçtesin. Zekanı kullandığın takdirde başarıyı yakalayacaksın. Gerçekten de zeka ve bilinç seviyesinin yükselmesiyle başarı elde ediliyor. Kocaman bir dondurma külahı var. Neşeli günlere merhaba diyorsun. Neşeli, bereketli, uyumlu günlere merhaba diyorsun. Kocaman bir <laughs> Geyik çıkmış arkadaşlar. Ve düşüncelerin o kadar güzel dal budak verecek ki yurt dışı bağlantıları kurabilirsin. Sosyal medyadan faydalanabilirsin. Bu da seni çok güzel noktalara taşıyacak ve bir çengel çıkmış arkadaşlar. Çengelin ucuna da bir deniz kızı yapışmış. Kesinlikle. Kesinlikle Başak Burcu erkekleri de çok güzel bir aşk var arkadaşlar. Yani adeta bir yeni doğum, yeniden bir araya gelme ve kendini yeniden yapılandırma sürecine giriyorsun. Bir aşk gerçek oluyor. Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Evet. Bahtınızın açıldığı bir dönemdesiniz Başak Burcu erkekleri. Hanımları da karşılaşacağınız ve etkileneceğiniz bir beyle güzel bir aşk yolculuğuna çıkacaksınız. Belki farklı bir şehire gidiyorsunuz. Bakınız, eski aşklarınız sizi gizli gizli takip ediyor arkadaşlar. Gizli takibe dikkat edin. Gizli gizli takip ediyor. Bakınız, Başak burçlarıyla ikizler, Başaklarla kovalar, Başaklarla oğlaklar arasındaki ilişkilerde alarm veriyor, sıkıntı veriyor. Bir dönemeçtesiniz. Mutlaka içinizde biriktirdiklerinizi dış dünyaya yansıtın ve o insana olumlu ya da olumsuz olabilir. Yani ne yapması gerektiğini söyleyin. Size sıkıntı ve sorun yaratan insandan bir an evvel olaya çözüm getirmesini isteyin. Bakalım erkek ne diyor arkadaşlar? Erkeğin durumuna bakıyorum. Diyor ben diyor ikilem arasında kaldım diyor. İki kişi arasında seçim yaptım. Ben bunu seçtim diyor. Yani sizi kastediyor erkek kadın ilişkisinde. Arkadaşlar erkek geçmişten kalan bir aşkı bugüne taşımış. Aslında inkar yolunu deniyor, inkar ediyor ama bazılarınız bakınız dediğim ya, Başak ikizler, Başak kova, Başak oğlak ilişkilerinde alarm veriyor. Ayrılıklar yaşanacak. Soğuk ilişkiler oluyor. Ama diğerleri yeni başlangıçlar yapacaklar arkadaşlar. Tohumlar ekilmiş. Kesinlikle yeni başlangıçlar var. Ve bazı Başak burçları aniden evlenecekler. Nasıl diyeyim? Ani evlilikler onlara mutluluk ve huzuru taşıyacak. Şurada arkadaşlar bir sağlık problemi göze çarpıyor. Yani bir sanki bel ağrısı veya bel ile ilgili sorunlar ortaya çıkıyor. Bakalım onun fizyolojik mi sebebi? Hayır. Sebebi kesinlikle psikolojik bir sebebi var. Bir ihanetten sonra arkadaşlar, bir ihanetten sonra, aşk ile ilgili bir ihanetten sonra Erkekte ve kadında bazı fizyolojik rahatsızlıklar olmuş, psikosomatik hastalıklar. Yani şu anda hastane kapılarında gezebilirsin. Bir hastalıktan dolayı çok çekiyorsun. Migren olabilir, iç organlar olabilir. Bir hastalık. Bunun sebebi de ihanet ve ilişkinin kötü gitmesi. Evlilik olabilir, aşk hayatı olabilir. Kötü gittikten sonra bir hastane kapısı gözüktü, bir karanlık gözüktü, bir erkeğin soğuyup gitmesi gözüktü arkadaşlar. Ve 4 ay içerisinde bazı Başak Burçları arkadaşlar yeni bir çevreye girecekler. Yani Nisan-Mayıs ayı gibi yeni bir çevre gözüktü ve uçak seyahati var arkadaşlar Başak Burçlarına. Kesinlikle bakınız, uçak seyahati yurt dışı olaylarını ve hayallerin gerçekleşeceği döneme işaret ediyor. Evet, Başak Burçları egzersiz yapmanız lazım. Eklem ağrıları ya da iç organlarla ilgili bazı rahatsızlıklardan dolayı çok böyle hastane kapısı var dediğim gibi ya da işte baş dönmesi, baş ağrısı tarzı şeylerinizden dolayı ama yakın zamanda bunu çözeceğinizi, sıkıntılarınızı gidereceğinizi görüyorum. Hiç merak etmeyin. Yakın tarihte güzel bir haber alınacak. Son olarak bakıyorum, bakınız. Gidenin arkasından o kadar uzun süre bakmışsın ki sevgili Başak Burcu, yeni geleni görmemişsin. Arkadaşlar her zaman böyle oluyor. Bazen gidenin arkasından o kadar uzun süre bakıyoruz ki yeni geleni fark etmiyoruz. Ya da yeniye şans vermiyoruz. Yapmayın bunu. Günleri feda etmeye, kendinizi feda etmeye hakkınız yok. Kendinize bu kötülüğü yapmayın. Başak Burçları özellikle Ocak ayında çok kararsız olacaksınız. Lütfen kendine çeki düzen ver. Yeni bir insanla coşku dolu yaşama adımını at. Çok daraldığını, çok üzüldüğünü görüyorum bir şeylere ama çözeceksin. Son bir kez çekiyorum. Yeni bir insan gelecek mi diyorum. Ay, hep kartlar düşüyor ama ben inat ettim, kendim çekeceğim. Yeni bir insan giriyor mu? Evet, hadi bakalım. Ya da nerede, nasıl giriyor? Evet. Yeni bir insan var arkadaşlar. Demin de söyledim size, zaten çıktı ama ben hani kalbi yaralı olanlara, hani şu dedim ya bazı burçlarla anlaşmazlıklar var. Onlara yeni bir insan gelecek. Ayrıldıktan 2 ay sonra gelecek. Ölmüş olan duyguları canlanıyor. Ve aynı zamanda Ocak ayında bir mahkeme olayınız var. Mahkeme olayınız var. Masa başında bir iş yapıyorsanız bir tayin olayınız var sevgili Başak Burçları. Ama bereketli ve doğurgan bir aydasınız. Yani üretken bir ayda olduğunuzu görüyorum. Haydi hayırlısı bakalım. Arkadaşlar bana ulaşmak isterseniz WhatsApp numaram 0546 481 35 06. Lütfen mesaj yazınız efendim. Cevap veremeyebilirim. Başka şeyler olur. Enerji çalışması yapıyorumdur. Bakımdayımdır. O yüzden mesaj yazın. 2 gün içerisinde mesajlara dönüyorum. Hemen aynı gün dönmüyorum arkadaşlar. Dönemiyorum. Yoğunum çünkü. Buna da bir çözüm üreteceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş. Bu yetişemiyorum zira. Beğeni butonuna basın, abone olun ve mutlaka yorum kısmına bir emoji bırakın arkadaşlar. Daha çok keşfete düşmem gerekiyor Başak Burçları. Hadi bakalım, her neredeysen, ne şekilde yaşanıyorsan yüreğimden yüreğinize sevgilerimi ve derin muhabbetlerimi gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın efendim.